Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. 4 abonem var. Bayram yapıyorum resmen. Çok teşekkür ederim. İlk kanalım olduğu için heyecanlıyım. Bana deli demeyin yani. Neyse başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle salon turu yapacağız. Salonu gezeceğiz. Salonu gezeceğiz. Salonu gezeceğiz. Lafı uzatmadan Pinky, o da salonumuzu gezelim haydi. Şiir uydurdun resmen. Hadi gezelim. Ah, ağır çekim resmen. Bu arada arkadaşlar her turumuzda bir pony, yani bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız videonun altına like atmayı unutmayın. Az önceki cümlemi tamamlayayım. Her bir yani biraz bekledikten sonra 1-2 dakika sonra eğer salonumuz bitmezse başka bir pony ile tanıtacağız. Görüşürüz. Görüşürüz diyorum. Videoya başlayalım. Evet, öncelikle ben tanıtacağım. Ben. Evet arkadaşlar, öncelikle çekim yaptığım yer. Küçücük bir puf aslında. Başka yerde de yapabilirim. Yiha! Evet, burada yerde bir battaniye var. Hem de çok güzel. Burada da çekim yapalım. Hey hey, biz görünmüyorum. Hey hey, bizi dinleyin. Arkadaşlık çok önemli. Biz bundan bahsetmeye geldik. Farklıyız sanıyorduk. Neyse neyse. Bura bizim oturma alanımız. Yani kamerayı tutamıyorum ha. Koltuk. Koltuk diyelim. Baza gibi bir şey. Bakın burada da kumandamız var. Ey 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 yuhu. Televizyonu izle. Dun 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 dun. Neyse açmayalım. Evet. Yine tekrardan karşınızda olacağız. Bizi takip etmeyi, konsolda oynamayı unutmayın. Yani ben gidiyorum, yeni bir pony geliyor. Ha? Bu arada arkadaşlar bazen elimi kameraya yanlışlıkla alışkanlık olduğu için kapatabiliyorum. Özür dilerim bu arada, onu söylemek istedim.
Evet arkadaşlar, ben geldim. Bura benim diyorum. Salonun konsolu. Bu da videomda kullandığım piknik zamanı videosundaki saatimiz. Sesini ben çıkarıyordum. Biraz açayım çünkü. Aa, git buradan. Burada da kuğumuz var. Şöyle kamerayı alalım. Bakın kuğu. Bak burada da büyük ponimiz. Ben bununla çekim yapıyorum. Yanına koyuyorum, öyle duruyor. Yoksa başka durduracak bir şeyim yok. Şimdilik gelelim ağacımıza. Ağaç, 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 ağaç. Ağaç. Ah, bu kadar yeterli. Ve sırada kedimiz var. Kedi. Hep oraya bakıyor. Alo. Camdanmış. Vurmayalım. Bak. Bu aslında gümüş bir renk. Annem boyadı. Annem boyadı. Annem boyadı. Bu da abimin getirdiği basketbol kursunun dolaşma yerine gittiğinde Paris Kulesi'ni getirmişti. Bu da ikilik nar. Üçüncüsü nerede bilmiyoruz. Dın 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 dın. Evet. Bu da bizim saatimiz. Kur'an saati ama çalışmıyor. Çalıştırmadık. Bu da kuğumuz demiştik. Şeker bayramı. Şeker bayramı geldiğinde şekerlerin içine dalalım. Daldıkça dalalım. Şekerler üstümüze yayılsın. Mih mih mih. Ha, tamam, bu kadar yeterli. Burada bizim vazomuz var. Üstünde de elmasımız var. Elması gösterelim. Çok ağır bir şey bu. Elmas. Hı. Ve çiçeğin içinde de elmas var. Ne kadar garip. Ve burada bir tane de çiçeğimiz var. Şuradaki ne diye sorarsanız bu bir kelebek. Kelebek. Süs. Karanlık geliyor olabilir. Evet arkadaşlar. Ponilerim. Dırırı. Neyse. Burada televizyonumuz var. Televizyon konsoluna geçelim. Bura benim resmim. Anaokulundaki resmim. Bu bizim iki tanecik kaktüsümüz. Bu bizim televizyonumuz Samsung. Bu abimin resmi. Ortaokul.
Okuldayken. Şu an lisede. Aa, bu da şarj ettiğim şarj. Şarj ettiğim şarj ne demek ya? Bu da bizim çiçeğimiz dediğim gibi. Aa, az önceki gibi yaptım. Neyse, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bütün salon bu kadardı. Yarın da odamı tanıtır. Yarın diyorum. Akşam da odamı tanıtırım. Yani görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı ve yorumlara istediğinizi belirtmeyi unutmayınız. Görüşürüz.